Merhaba sevgili macera perestler. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Düşünsenize, sadece bir dakikada dünyanın herhangi bir yerine ışınlanabildiğinizi, işte tam olarak bunu yapacağız. Her videomuzda sizi dünyanın en büyüleyici köşelerine götüreceğim. Biliyorum çoğumuz için uzun seyahatler, vize işlemleri ve pahalı uçak biletleri gerçek bir baş ağrısı. Ama artık endişelenmenize gerek yok. Koltuğunuza yaslanın ve kendinizi bana bırakın. Tokyo'nun neon ışıklarla bezeli sokaklarında yürüyeceğiz, Roma'nın antik taş döşeli caddelerinde tarihin kokusunu içimize çekeceğiz. Kapadokya'nın muhteşem balonlarıyla gökyüzünde süzülecek, Amazon'un gizemli ormanlarında maceraya atılacağız. Her bölümde yerel lezzetleri tadacak, binlerce yıllık gelenekleri keşfedecek ve belki de hiç duymadığınız ilginç yaşam tarzlarına tanık olacağız. Sizin için en ilginç festivalleri, en şaşırtıcı gelenekleri ve en lezzetli sokak yemeklerini bulup getireceğim. Bu kanal sadece bir seyahat rehberi değil, kültürler arası bir köprü, bir keşif platformu ve belki de en önemlisi hayallerinizi gerçekleştirmeniz için bir ilham kaynağı olacak. Peki neden bir dakika? Çünkü zamanın değerli olduğunu biliyorum. Size her destinasyonun özünü, ruhunu ve en etkileyici yanlarını kompakt ama doyurucu bir şekilde sunacağım. Eğer siz de benim gibi yeni yerler keşfetmeye, farklı kültürleri tanımaya ve dünyayı daha yakından görmeye meraklıysanız doğru yerdesiniz. Haydi bu muhteşem yolculukta bana katılın. Kanalıma abone olun, bildirim zilini açın ve her hafta yeni bir destinasyonla karşınızda olacağım. Unutmayın, dünya keşfedilmeyi bekleyen muhteşem bir yer ve biz daha yolun başındayız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.